Arkadaşlar bugün Minecraft'ta elmas kılıç yapacağız. Önce buraya şeklini öğreteceğiz. Buradan çekiyoruz. Buradan bir tane daha. Tamam. Şimdi bunu koyalım. Yok, bunu kır. Bunu koy. Şimdi bir tane de parça koyacağız üstüne. Evet, başka bir renk seçeceğim. Açık rengi alayım. Bunu üstüne koy. Gri rengi koy. Bir tane de açık koyacağız. Yine bir tane gri rengi. Bir tane bundan. Siyah, siyah. Bir tane burada da yine aynısının gibi. Bir tane de kat çıkartalım. Sonra bir tane çıkartalım. Sonra buradan yapacağız. Bunu kıracağız. Buradan koy. Bunu yaptık. Şimdi tamam. Evet, şimdi buradan yapalım. Bunu kır. Bunu da evet. Buradan çekilsek. Bunu kır. Tamam. Şimdi bir tane yukarı çıkartacağız. Bunu çıkart. Tamam. Burada gidelim. Bunu koyalım. Tamam. Burası aynısı gibi. Sonra bunu da koyalım. Bunu kır. Sonra bunu koyacağız aynısını gibi. Tamam. Tamam, şimdi sonra da açmanı koy. Bunu buradan açmanı koyacağım. Sonra buna yine bir tane daha koyayım. Bir tane daha.
Biz yanlış yapıyoruz yani. Bu üstüne koy. Sonra bunu kır. Bunun üstüne koyacağım. Yine kıracağım buradan. Buradan bir tane kıralım. Tamam. Bir tane buradan kıralım. Tamam. Bir tane de koyacağım. Kırdık. Bir dakikaya bekleyin. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar bir dakikaya beklettim sizi, kusura bakmayın. Bunu da koyacağız. 7. 8.'yi koyuyoruz. Bir de 9. Tamam. Bu oyuna göre ayarladık. Şimdi bir tane bu parça ekleyeceğiz. Siyah bir parça. Yine aynı bir siyah parça. Tamam. Şimdi aynı bir düz yapacağız. Buradan düz. Buradan düz çıkacağız. Buradan biraz yarım saat uğraşacağız. Buradan düz çizeceğiz. Çektik. Sonra buradan yine düz. Bunu kır. Buradan koy. Buradan kır. Buradan koy. Şimdi buradan bir tane koyacağız. Bunu kır. Bunu kır. Bunu kır. Buradan koy. Tamam. Şimdi bunu da kır. Tamam. Şimdi de tamam buralar. Şimdi bunu koy. Bundan koy yine. Bunu koy, bunu koy. Şimdi bunu kıracağız. Bunu koy. Bir tane buradan koyacağım. Koyduk. Sonra buradan koyacağız. Bunu da koyalım. Bunu da koyalım. Bunu da koyacağız. Bunu da yapalım. Bunu da yapıyoruz. Bunu yapıyoruz. Bitti. Şimdi bir parçalar kaldı. Burada bir tane mani koy. Bunları koy üstüne. Daha iyi oldu. Bir tane mani. Bunun üstüne koyacağız. Bitti.
Şimdi bakın. Arkadaşlar bu elmas kılıca benzedi mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar bakın elmas kılıç yaptık. Bir dakika beklemek. Arkadaşlar bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Bu elmas kılıca benzedi mi? Benzemedi mi? Benzedi mi? Benzemedi mi? Yalnız bunu elmas kılıç yaptım. Arkadaşlar bakın. Nasıl olmuş? Buna kaç verirsiniz? Yorumlara yazın. Yalnız arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Siz şunu açmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Hepsini yapın, bitiyor. Hadi görüşürüz.